Hocam selamlar. Uzun süredir içeriklerinizi takip etmekteyim. Erkek Adam sitesindeki yazıları okuyarak daha 17 yaşında başladığım bu serüvende of, 17 yaş çok erken. 17 yaş çok erken. Yani umarım 17 yaşı aldıktan sonra, 17 yaşta kırmızı hap aldıktan sonra sağlıklı bir şekilde içselleştirebilmişsindir. Ama genellikle benim gördüğüm kırmızı hapı çok çok erken yaşlarda alan erkekler için bu aslında zannedildiği kadar iyi olmuyor arkadaşlar. Çünkü bu arkadaşlar kırmızı hapı çok erken yaşlarda aldıklarından dolayı doğru düzgün anlayamıyorlar, yanlış anlıyorlar, aşırı uç noktalara savuruyorlar ve kendilerine ve etraflarındaki insanlara zarar veriyorlar kendi yanlış anlaşılmalarından dolayı. Ondan sonra da bir süre sonra da işte kırmızı hap boktandır, kırmızı hap kötüdür, kırmızı hap zararlıdır triplerine girebiliyorlar. Mesela geçenlerde analizini yaptığımız Hüseyin Parlak Yıldız diye bir psikolog var mesela. O bunun kanlı canlı örneklerinden bir tanesi. Daha 16-17 yaşındayken bir sürü ergenlik sorunlarıyla, travmalarıyla mücadele ederken belki de kırmızı hapı almış, kendisine bir şeyler de katmış ama oldukça yanlış anlamış. Yanlış anladığı için hala şu an yanlış anlamaya devam ediyor. Yani o yüzden benim genellikle gördüğüm 17 yaş oldukça yani zor bir yaş kırmızı hapı doğru içselleştirebilmek için. Umarım sen de doğru içselleştirebiliyorsundur. Daha 17 yaşında başladığım bu serüvende Doktor Redpill, Gentleman Kulübü Secret gibi bilimum kanalları da takip ederek ilişkiler konusunda kendimi geliştirmeye devam ediyorum. Süper. Şu sıralar aklıma en çok takılan konu evlilikler. Okey. Okuduğum çoğu yerli yabancı Red Pill içeriklerinde erkek tarafının kadından daha fazla kazanması gerektiği ve erkeğin provider yani sağlayıcı konumuna gelmediği sürece sağlıklı bir ilişkinin devamının zor olacağı konusunda görüşler var. Şimdi hem evet hem hayır. Bu konu oldukça çetrefilli bir konu aslında ve burayı biraz açmamız lazım. Şimdi kırmızı hapta erkeğin optimum bir evlilik için sağlayıcı konumunda olması gerektiğinin söylendiği doğru. Fakat optimum ile normal çok farklı şeyler arkadaşlar. İdeal bir durumda der ki kırmızı hap, sizin kendi ayaklarınız üzerinde durup iki yakanızı bir araya getirebilip aynı zamanda ailenize bakabilecek finansal güç ve yeterlilikte olmanız en iyisidir. En iyisidir. Ama çoğu insan ideal durumda olabiliyor mu evlenirken? Hayır. İdeal durumda olmamanız kötü bir evliliğinizin olacağı anlamına gelir mi? Ya da ideal durumda olmadığınız için evlenmemeli misinizdir? Hayır. Bunu da demiyoruz. Ama evlenecekseniz ya da evliyseniz aklınızda ve hedefinizde her zaman ideal duruma ilerlemek gibi bir heves ve hırsınız olmak zorunda.
Yani başarılı bir evliliğiniz olması için illaki kadının çalışmasına gerek kalmayacak derecede çok fazla para kazanıyor olmanız gerekmez. Ama en azından birlikte olduğunuz kadın sizin çalışmaya ve ona ve gelecekte doğacak olan çocuklarınıza ekmek getirebilmek için, sağlayabilmek için hevesli ve sorumluluk sahibi bir adam olduğunuzu görmesi lazım. Okay? Burada asıl önemli olan şey bu. Yani evlenmeden önce ideal noktada sizin evinizin, arabanızın en azından olmuş olması lazım. Ama illa bu şekilde olsun yoksa evlenmeyin diye bir şey yok. Fakat sizin için en ideal, en olması gereken şey mümkünse 20'li yaşlarınızın başlangıcından 30'larınıza kadar kendinizi inşa etmeye ve olabildiğince ayaklarınızın üzerinde durabilecek kadar güçlenmeye başlayın. Ne kadar güçlü bir konumda başlarsanız, hayatınızın ne kadar oturduğu, hayatınızda ne kadar söz sahibi olduğunuz bir konumda başlarsanız evliliklere o kadar güvenli bir şekilde girersiniz arkadaşlar. Evlilik sadece bir ilişki değildir. Aynı zamanda bir antlaşmadır, bir sözleşmedir, bir iştir aynı zamanda, sorumluluktur aynı zamanda. O yüzden evliliğe girmeden önce ayaklarınızın üzerinde durabilmek, en azından evinizi, arabanızı halletmiş olmak en iyisidir sizin için. Yani evlenmek için acele etmeyin. Mümkünse eğer ve henüz doğru kişiyi bulamamışsanız 30'larınıza kadar bekleyip en azından ya evi ya arabayı ya ikisini bir şekilde halletmeye çalışmanız sizin için en iyisidir arkadaşlar. Fakat bu böyle altın bir şekilde bozulmayacak bir kural mı? Hayır. Bu sadece sizin için en iyisi olan ve sizin çıkarlarınızı en iyi şekilde gözetecek olan seçenek. Fakat illa bunu yapmak zorundasınız, bunu yapmazsanız boktan evlilikleriniz olur, beta olursunuz gibi bir şey söz konusu değil. Fakat idealiniz ve ilerlemeniz gereken yer her zaman bu olmalı arkadaşlar. Mesela ben evliliğimde, ben evlendiğimde nasıl söyleyeyim size, evliliğimizin bütün masraflarını benim karım karşıladı. Hatta şöyle söyleyeyim size, yani benim damatlığıma alacağım ayakkabıyı bile o ödedi. Tamam mı? Fakat evlendiğimiz andan itibaren bir kere bile finansal anlamda bir sorun yaşamadık. Neden? Çünkü ben o finansal güce sahip olmasam da karım beni görüyor ki ben her gün o güce yükselmek için misyon ve vizyon sahibiyim. Çalışıyorum, çabalıyorum, sorumluluk sahibiyim. Ve biliyor ki bir gün oraya ulaşacağım. Bu yüzden bu konuyla ilgili bir sorun yaşamadık. Sizin de böyle olmanız gerekiyor. Maalesef birçok erkek finansal sorunların sıkıntı olması evliliklerde olay şu. Birçok erkek gözlerinizi gökyüzüne dikmiyorsunuz.
Çoğunuz 9-5 işime gideyim, maaşımı alayım, maaşta kirayı, faturaları ödemeye ve birkaç randevuya çıkmaya yetsin. Evime geleyim, oturayım, bilgisayarda televizyon karşısında böyle bir hayat geçireyim, bu diye düşünüyorsunuz. Ama kadınlar her zaman hayatını bir üst seviyeye yükseltme arzusu olan adamlarla birlikte olmak istiyorlar. Özellikle uzun vadede. Hayatını rahat yaşamak isteyen ve hayatını lüks standartlarıyla yükseltmek isteyen, yaşamaya ve elde etmeye, fethetmeye arzusu duyan adamlar, arzu olan adamlar her zaman daha çok dikkat çekiyorlar arkadaşlar. Savaşmaya, başarmaya dair bir hırsınızın olması lazım. En zengin adam olmak zorunda değilsiniz. Hatta cebinizde metelik bile olmayabilir. Ama eğer o hırsınız varsa finansal anlamda sorunlar yaşamazsınız. Ancak yakın zamanda Doktor Redpill ve birkaç Redpill anlatıcısı tarafından beraber üstesinden gelinen zorlukların olduğu, kadın ve erkeğin beraber bir hayat kurduğu ilişkilerin daha güçlü ve daha sevgi dolu olacağı minvalinde görüşler ortaya atıldı. Doğru. Doğrusu da şu. Şimdi bir kadının sizi gerçekten, hatta kadın erkeği geçtim, bir insanın sizi gerçekten sevdiğini ve sizinle gerçekten birlikte olmak istediğini gösteren en önemli şeylerden bir tanesi o insanın sizinle birlikte olmak için yaptığı fedakarlıklardır. Bunu özellikle muhafazakar çevrede görüyorum. Kadının hiçbir şekilde çalışmaması gerektiği ve erkeğin ona bakması gerektiği. Evet, ideal bir dünyada zaten böyle olmalı. Fakat artık insanların genelinde ve normale vurulduğunda maalesef gerçekleştirilebilecek bir şey değil bu. Artık feminizmin gelmesiyle birlikte artık iki çalışanlı evlerin bulunduğu bir konuma geçtik. Maalesef sadece erkeğin çalıştığı, sadece erkeğin sağladığı durumda bir ailenin geçindirilmesi imkansız. Mümkün değil. Birçok kişi için mümkün değil. Eğer sizin için mümkünse çok güzel, harika. Öyle yapın. Fakat birçok kişi için bu mümkün değil. Önceden bir erkek sadece tek başına çalışarak karısına bakabiliyormuş, çocuklarını okutabiliyormuş, ev alabiliyormuş, araba alabiliyormuş. Ne güzel zamanlarmış, değil mi? Ama şimdi bu mümkün değil. Çünkü kadınların iş gücüne girmesi Böyle bir şey yarattı. Hem daha fazla vergi hem daha az para kazanılmasına sebep oldu. Bu yüzden arkadaşlar artık bir ailenin ve evliliğin sürdürülebilmesi için çoğunluğun gerçekliğinde artık kadınların da çalışması gerekiyor. Ve muhafazakar erkeklerde ve muhafazakar ilişkilerde benim gördüğüm şey şu. Şimdi erkekler kadınlara sağlamaya çok hevesliler, istekliler. Bu güzel bir şey. Eğer imkanınız varsa zaten yapın. Fakat böyle yaparak aslında sizi aynı zamanda bir ATM makinesi ya da cüzdan olarak görecek olan kadınları hayatınıza çekmek gibi bir risk de alıyorsunuz. Yani evlilik yoluna girdiğinizde bilmelisiniz ki evet ben karıma imkanım olduğu derecede bakacağım ama eğer imkanımız olursa, iyi günde kötü günde diyoruz değil mi? İmkanımız olmazsa o da yeri geldiğinde ailemizi sürdürebilmek için fedakarlıklar yapmaya istekli olsun. Fakat bazı kadınlar var. Geçenlerde yaptığım bölümde inceledik. Ne çalışmak istiyor, ne çocuklara bakmak istiyor, ne başka bir şey yapmak istiyor. Yani imkanınız varsa siz çalışın, siz bakın ama eğer imkanınız yoksa daha iyi bir hayat standartlarında yaşamak için eşiniz de ailenin finansına katkıda bulunmak istemeli. Bu yüzden işte bu duygusal yatırımdır aslında. Bir kadın size ne kadar çok sizinle birlikte olabilmek için ne kadar çok şey yaparsa, ne kadar fedakarlık yaparsa size daha fazla duygusal yatırım yapar. Bu da sizi daha fazla sevmesine sebep olur. Yani ben ev hanımı olmak istiyorum demek farklı, ben asla çalışmam demek farklı. Ben ev hanımı olmak istiyorum demekte bir sorun yok. Eğer imkanınız varsa, Allah nasip ederse ev hanımı olsun. Ama ben asla çalışmam diyorsa size kural koyuyor demektir. Bu da yani kötü zamanlar geldiğinde elini taşın altına koymayacak demektir. Yani eğer sizin çocuğunuz açsa, buzdolabında yemeğiniz yoksa ama hanımefendi çalışmak istemiyorsa bu bir sıkıntı. Yani böyle bir kadınla böyle bir durumda evli olmak istemezsiniz. O yüzden burada hocalarımızın dediği doğru. Yani iyi günde kötü günde beraber olmak bir sevgi inşası için erkeğin kadının beraber bir hayat kurduğu ilişkiler daha güçlü ve daha sevgi dolu oluyor. Çünkü kadın o ilişkiyi kurabilmek için kendi etini, kanını koyuyor ortaya. Ecnebiler şey der buna, putting your own skin in the game. Yani kendi tenini oyuna koymak.
Kadın kendi tenini oyuna dahil ettiği zaman, kendi fedakarlık yaptığı zaman o ilişki onun için daha değerli oluyor. Ama hiçbir fedakarlık yapmak istemiyorsa da o ilişki onun için değersiz demektir. Bu yüzden kadın erkeğin beraber inşa ettiği bir ilişki daha iyi. Fakat <clears throat> yine de ideal olan her zaman sizin en azından sağlayıcılık yapabilme kapasitesinde olmanız ya da o kapasiteyi yükselmeye, oraya ulaşmaya hedefli ve istekli olmalısınız. Çünkü kadınlar yoruluyorlar. Yani bunu bugün en feminist kadın bile, en çok çalışma hevesi olan kadın bile evlendikten 5 sene sonra, 10 sene sonra, 15 sene sonra, 20 sene sonra istemediğinde kocasının kendisini emekli edebilecek güce sahip olmasını istiyor. Bu rahatlığı istiyor kadın. Yani gücü olduğunda o işi bıraksa bile hayatta kalıp iyi bir hayat yaşayabilme lüksüne sahip olmayı istiyor kadın. Ve bunu sizden bekliyor. Evliliğinizin başlangıcında böyle sorunlar yaşamamış olabilirsiniz. Fakat iş hayatının yorgunluğu kadınlara daha erken vuruyor. Bu yüzden belirli bir zaman geçtikten sonra, hele ki çocuklar olduğunda 10 yaşına, 15 yaşına geldiklerinde kadın artık yeter diyor. Ben çok çalıştım diyor, dinlenmek istiyorum biraz diyor ve sizden o rahatlığı bekliyor arkadaşlar. Yani bu yüzden ideal olan yine her zaman sizin sağlayıcı bir konumda olmanız. En azından buna gücünüzün yetmesi. Size göre hangi tür evlilikler daha sağlıklı ve güçlü olabilir? Henüz daha 20 yaşında bir birey olarak çevremde 25 yaşına geçmeden nişanlanıp evlenen çok insan gördüm şu sıralar. Öncelikle henüz 20 yaşındasın. Bu tarz şeyler hakkında düşünmek bile senin için çok erken. Okey? Yani 20 yaşında bu konular hakkında düşünmene gerek yok. 20 yaşında senin şu an yani sporuma nasıl giderim? İşimi nasıl kurarım? Altıma, evimi, arabamı nasıl alırım? Kendimi nasıl inşa edebilirim? İşte nasıl kız arkadaşlarım olur? Nasıl tabak çeviririm diye düşünmen lazım. Evliliği düşünmemen lazım şu yaşta yani. İkincisi, hangi tür evlilikler daha sağlıklı ve güçlü olur? Evliliğe ne kadar güçlü bir konumda girerseniz o evlilik o kadar sağlam ve güçlü olur arkadaşlar. Ve evlilik içerisindeyken konumunuzu ne kadar yükseltirseniz ve en önemlisi evliliğin aslında sağlıklı bir şekilde sürebilmesinin en önemli kriteri bu değil. En önemli kriteri başka bir şey ve çoğunlukla birçok erkeğin ve kadının duymaktan hoşlanmadığı bir şey. Ama söylüyorum, bir evliliğin sağlıklı bir şekilde bitebilmesinin en önemli kriteri arkadaşlar, her zaman ve her zaman yeri geldiğinde arkanızı dönüp çekip gidebilme omurgasına sahip olmaktır.
Eğer bu omurgaya sahipseniz, bu imkana sahipseniz, zamanı geldiğinde en kolay şekilde ve en hızlı şekilde size en az zarar verecek şekilde boşanabilecek güce sahipseniz, gerek mental güce, gerek maddi güce, gerek duygusal güce sahipseniz, bu sizi evlilikte en güçlü konuma sokacaktır. Sen evliliğinde en fakir adam olabilirsin ama yeri geldiğinde arkanı dönüp fakirliğine rağmen çekip gidebiliyorsan o evlilikte güçlü konumda olan sen olacaksın. Sevgililiklerde de, evliliklerde de en güçlü olan taraf her zaman karşı tarafa en az ihtiyaç duyan taraftır. İlişkilerin kardinal kuralı budur. Rollo da böyle söyler. O yüzden arkadaşlar evliliklerde de sevgililiklerde de durum değişmiyor. Sizin her zaman yeri geldiğinde arkanızı dönüp çekip gidebilme, the ability to walk away der buna ecnebiler. Yeri geldiğinde yürüyüp gidebilmeniz gerekiyor. Bu omurgaya, güce, kararlılığa sahip olduğunuz zaman fakir de olsanız, zengin de olsanız bir şekilde ilişkinizi yürütürsünüz. En önemli şey bu. Bunun yanında siz kendinizi geliştireceksiniz. Finansal anlamda olabildiğince yükselmeye çalışacaksınız. Diğer alanlarda da. Ama bunu o kadın için değil, kendiniz için yapacaksınız. O kadın sadece sizin kendinizi inşa etmenizin meyvelerinden faydalanıyor olacak. Ve bu bir yan amaç olabilir. Güzel de bir yan amaçtır. Ama ana amaç olmamalı. Ana amaç her zaman sizin bunu kendiniz için yapmak istemeniz olmalı. Kendinizi geliştirmek ve hayatın her alanında kendinize bir şey katmak sizin zaten varoluş amacınız olmalı. Evliyken de bekarken de. Bunu yaparsanız ve yeri geldiğinde gidebilme gücüne sahip olursanız, geçenlerde başka bir yayında da söylemiştim. İlişkilerde başarılı olmanın bir diğer kriteri de, bir diğer maddesi de o ilişkiden çıkmanız gereken zamanı farkına varmanızdır. Bu şekilde olduğunuz sürece evlilikleri sürdürürsünüz arkadaşlar. En sağlıklı ve güçlü evlilikler bu şekilde olacaktır.